Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Kad na'lemu ennehu yahzunuke ellezî yekulun. Mevla Teala Habibine bu dedikleri şeyin seni üzdüğünü biliyoruz. Ne diyorlardı? Biliyorsunuz hep işte şair, sihirbaz, kahin, haşa, mecnun böyle bir şeyler söylüyorlardı Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam. Ondan sonra farklı farklı isteklerde bulunuyorlardı Efendimiz'den ve çok üzülüyordu. Mevla Teala da seni üzdüğünü biliyoruz. Fe innehum la yukezzibuke, aslında onlar seni yalanlamıyorlar. Ey Habibim, aslında bunlar seninle bu şekilde uğraşıyorlar ama seni yalanlamıyorlar onlar. Peki ne yapıyorlar? وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ, şüphesiz o zalimler var ya, بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ, Allah-u Teala'nın ayetlerini inkar ediyorlar. Çünkü geliyorlardı, diyorlardı ki işte ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şimdiye kadar senden bir yalan görmedik. Senin yalan söyleyecek halin olmadığını biliyoruz. Biz senden eminiz ama bu getirdiklerini biz yalanlıyoruz. Onları reddediyoruz. Onları kabul etmiyoruz. Neden? İlk önce arkadaşlar insanın nefsinden gelen kibir, gurur. Mesela düşünün, daha önce aşiretin ağasıydı. Her aşiretin de bir reisi vardır. Şimdi ne diyor aşiret reisi? Eğer biz ona tabi olursak bu sefer benim reisliğim, aşiret reisliği elden gidecek, makamım gidecek, sözüm gidecek. Bir sefer biz onlara uymuş olacağız. Diyor ki ya biz hani şu oğullar bu oğullara ne zaman tabi olmuş, ne zaman yani boyun eğmiş? Aşiret şeyine çeviriyor meseleyi. Halbuki bu peygamber, Allah'ın peygamberi. İstesen de istemesen de boyun eğmen lazım. İnanman gerekiyor. Ama nefis öyle demiyor. Sen konumunda kal, makamında kal. Niye sen onlara uyacaksın gibisinden. Bu şekilde. Mevla Teala da diyor ki yani Habibim üzülme, ben biliyorum onlar benim ayetlerimi inkar ediyorlar. Yoksa senden şimdiye kadar yalan görmediler ve söylüyorlar, itiraf ediyorlar. Mesela bir köy toplanıyor, diyorlar ki bir dernek yapacağız. İyi yapalım diyorlar. Sonra başkan bizden olacak diyor. Diğeri de başkan bizden olacak. E yok biz daha fazlayız. O biz yok daha şerefliyiz. Biz daha şöyleyiz. Biz daha böyleyiz. Ondan sonra söktüler, bozdular. Dernek yapacaklardı yani hani taziye için, özel şeyler için yapamadılar. Niye? Çünkü kabul etmediler. Herkes başkan ben olacağım. İşte Ebu Cehil'in işi bu. Ondan bakın hayatını, ebedi saadetini, cennetini ne yaptı? İtti bıraktı da demeyelim, cehenneme düştü. Çünkü cennete gidemeyen nereye gidecek? Cehenneme. Ebedi cehennem.
Ne kadar büyük bir kayıp, ne kadar büyük değer mi ya? Hani baş olma sevdasına. Allahu Ekber. Arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın peygamber olduktan sonra o aşiret reisi geldiğinde onun kavminden, onun aşiretinden birileri varsa orada, ortamda ona o değeri, o konumu veriyordu. Hatta bir yerde biliyorsunuz, kumu ila seyyidikum dedi. Efendinize ayağa kalkın, efendiniz geldi. Buyurun kalkın, bir saygı gösterin yani. Daha önce kalkıyordunuz ve yaptığınız o saygıyı yine yapın yani. Yapın. Engel değil ki. Sen aşiret reisi isen, bir grubun reisi isen gene devam edersin yani. Ama Allah'ın emri çerçevesi içinde. Eğer ters bir şey söylersen, bir şikayette gelirse Resulullah'a orada hapıyı yuttun yani. İzin vermezler yani. Yoksa senin konumuna bir şey olmuyor gene. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِنْ قَبْلِكَ. Evet ey Habibim, muhakkak andolsun senden önce de birçok şerefli yüce peygamber yani öyle ne yapıldı? Onlar da yalanlandı. Senin bu durumuna, bu düştüğün bu duruma onlar da düştüler. İşte ey Habibim, çok zoruna gitmesin. Eğer bu müşrikler, kafirler, Yahudiler, Hristiyanlar, inanmayanlar kısacası seni bu şekilde yalanlıyorlarsa, reddediyorlarsa senden önce de birçok yüce peygamber, büyük peygamber gelmiştir. Hepsini de yalanladılar yani. Bu daha önce de yapılan bir şeydir. Fesabaru, onlar da sabrettiler. Ala ma kuzzibu ve udu. Ne yaptılar? Hem eziyetlere, hem yalanlara, sıkıntılara, her şeye katlanarak sabrettiler. Hatta etahum nasruna, ta ki bizim yardımımız gelinceye kadar ve birçok kavim böyle helak oldu. Kendi peygamberini yalanlıyorlardı, onlarla uğraşıyorlardı, sıkıntı veriyorlardı. Mevla Teala bunlara çoğu zaman bazı kavimlerin kökünü kazıdı. Ve la mubeddile li kelimatillah. Allahu Teala'nın kelimelerini değiştirecek, yani onun kararını, hükmünü, ayetlerini, yapacağı işleri Mevla Teala diledikten sonra hiç kimse değiştiremez. Hiç kimse bozamaz. Yani onlara yaptığımı bunlara da yapabilirim. Zamanı gelince, yeri gelince onlar da olur. Ve nitekim evet biliyorsunuz Bedir'de, Uhud'da müşriklerin başları o Ebu Cehiller gibi, Ebu Lehebler gibi birçok böyle kodaman kafirler hepsi gebertildi. وَلَقَدْ Câeke min nebe'il murselin. Evet. Ve işte gerçekten andolsun peygamberlerin haberlerinden sana gelmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'de birçok peygamberin, kavmin kıssası anlatılıyor, değil mi? Hani nasıl helak olundu, peygamberlerin yalanladılar. Evet, bu böyledir. Oku, onları düşün ve teselli ol, üzülme ey Habibim. Biz her şeye kadiriz.